Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir oyundayız arkadaşlar. Şimdi şöyle seçelim. Türkiye Ligi, Süper Ligi, yani böyle ligler de var. Mesela bu ligler var, böyle ligler var. Ama ben bugün Süper Lig seçeceğim. Ve arkadaşlar maçları yapa yapa birinci birinci ola ola birinciye geliyorsunuz. Sonra Türkiye Ligi'ne falan geliyorsunuz. Bunu bugün deneyeceğiz. Arkadaşlar bugün Lions. Tamamdır. Kerem, Muslera, Nelson, Abdülkerim, Kaan Ayhan. Şimdi başlıyoruz. Evet, yedinciyiz. 10 kişi var. Tamamdır. Maça başlıyoruz. Kimle oynuyoruz? Manisa, Manisa, Manisa. Manisa ile oynuyoruz. Hadi bakalım. Oyuna başlıyoruz. Şimdi Abdülkerim, Kerem Aktürkoğlu, Kerem, Kerem aldı topu. Kerem gidiyor. Kerem, oyunu unutmuşum. Kerem Aktürkoğlu, Kerem. Kerem abi nasıl bir şey ya? Gerçekten kafam gitti şu anda. Abi Victor Nelsson, Victor Nelsson. Sanki Galatasaray Okan Hoca. Manisa ile oynuyoruz. Eder. Abi Kerem, Kerem, vur Kerem, Kerem ya. Korner. Abi burada benim taktiğim şudur eskiden. Şöyle yapıyordum, tamam mı? Ah! Eski taktiğim olmadı arkadaşlar. Eski taktiğimi Manisa'ya yapamadık. Abi hadi ya. Bunları bekleyeceğiz şimdi Berkan. Arkadaşlar bir dakika, ben kadroyu şimdi kurup geleceğim yani biraz. Arkadaşlar şimdi kadroyu kurup geldim. Bayağı bir şeyler var yani. Şimdi Sacha Boey. Sacha Boey. Bayağı bir değiştirdim. Yunus Akgün koydum. Sonra Mertens koydum. Bayağı güzel şeyler koydum. Sacha Boey. Bir de Zaniolo koydum. Yani o 65'lik. Abi Edgar. Edgar. Ya. Fernando Muslera ya.
Abi Kerem. Kerem'le başlıyoruz. Icardi. Icardi. Icardi bu maçı vermeyecek mi? Yunus Akgün. Yunus. Yunus. Yunus Akgün. Sergio. Sergio Zaniolo. Zaniolo. Nicolo Zaniolo. Sergio Oliveira. Oliveira. Zaniolo. Zaniolo. Zaniolo geldi. Çekti Zaniolo. Zaniolo. Zaniolo vurdu. Şutunu çekti. Korner mi? Yok. Korner değil. Icardi. Duarte. Abi Abdülkerim Bardakçı. Duarte. Abdülkerim. Zam kim ya? Zaha herhalde. Zaha. Aynen Zaha. Zaniolo. Nicolo Zaniolo. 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 Korner. Gelsin şöyle pas at. Şöyle tam güzelliğinden bir şut gelir mi Dries Mertens? Sanki Süper Lig'deymiş gibi. Arkadaşlar ama bu oyunun da videoları gelecek. Arkadaşlar bu videoya bir 10 like geliyor mu? Gelir mi ya? Gelir bence. Şimdi Sacha Boey. Boey. Boey herkes çalımladı. Kendi takımlarını da çalımladı. Zaniolo, Nicolo Zaniolo, Zaniolo. Şimdi Sergio Oliveira, Sergio Oliveira. Yanlış bir pas. Şimdi Kerem. Kerem. Abi Nelson, Nelson. Benden günah gitti. Victor Nelson. Abi. İlk yarı bitiyor. İlk yarı bitiyor. Artı 5 dakika verdi hoca. 5 dakika bitmiş. Tamamdır. Şimdi Kerem'le ikinci yarıya başlıyoruz. Manisa bizi ilk yarıda yendi. Bu he. Tor ara pası. Victor Nelson. Nelson. Arkadaşlar dün biliyorsunuz gördüğünüz Icardi'nin golüyle. Aa, penaltı mı? Oh. Arkadaşlar dün biliyorsunuz ki penaltıyı, ah be, dün Şampiyonlar Ligi'ne gitti Galatasaray, 2-0 oldu. Kerem Aktürkoğlu, Yunus Akgün, Icardi. Icardi, oy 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 oy, Zaha, Sacha Boey, Sacha Boey, Sacha Boey, Yunus Akgün, Yunus, Yunus baktı, Yunus, mükemmel, mükemmel çalımlar. Sacha Boey ile paslaşıyorlar. Şimdi Yunus Akgün, Yunus, Yunus, Yunus hocam ya. Yunus, Zaniolo, Nicolo Zaniolo, Zaniolo, Zaniolo çekti, Zaniolo, Zaniolo. Direkten döndü, korner. Korner.
Bu kornerde bir pas atalım şöyle. Tık. Icardi, Icardi, Icardi. No! Yapma be, bari bir 2-1 yapalım. Bari bari ya. Meyli. Sasha bu, Sasha Boey. Boey. Victor Nelsson. Nelson aldı. Nelson gidiyor. Dries Mertens. Mertens. Yunus Akgün. Bakalım gol mü gelecek bizden? Çıkırt. Çıkırt. Icardi. Icardi geliyor. Icardi vurdu. Gol Icardi. Yüzün görünce güneş doğar ya. Gözlerimi kısarım. 1-0 başladık. Şimdi Kerem. Kerem Aktürkoğlu Kerem'le gidiyor. Kerem'le gidiyoruz. Kerem. Kerem Aktürkoğlu çekti. Kerem. Icardi. Icardi. Abi çizgiden yakaladılar bir de üstüne. Zaha. Zaha. Mertens. Mertens. Hocam sarı verme. Mertens faul. Abdülkerim kırmızı kart. Mertens sarı kart. Ne yaptık biz? Victor Nelsson. Uy, Muslera adamsın. Muslera adamsın. Icardi. Icardi bunu tut şöyle sen. Hop. Icardi. Icardi Macardi yazıyor. Mauro Icardi'yi de böyle çevirmek için. Şimdi Icardi. Kerem. Kerem. Hocam. Sen kimsin? Allah'ım. Çok sinirlendim. Gerçekten Manisa'ya 2-1 yenilmek olur mu? Şimdi Sergio Oliveira, Sergio Oliveira, Sergio Oliveira. İlk maçta bizi gururlandıran. Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Kerem olmadı. Şimdi Oliveira. Bir daha alabilir miyiz? Bir daha alıp bir pozisyon daha yakalayabilir miyiz? Şimdi Meyli, Dries Mertens. Cuma geldi artık. Bir hakem artık 7 verirsin yani. Şimdi Zaniolo, Nicolo Zaniolo, Nicolo Zaniolo, Kerem Aktürkoğlu, Kerem, Kerem, Kerem bir daha. Hadi, hadi be, hadi be Yunus Akgün. Haydi be Yunus Akgün. Haydi be Yunus. Haydi be Sasha. Sasha Boey. Sasha Boey adamsın. Şimdi Yunus Akgün. Yunus'la geliyorlar. Yunus, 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 Sasha Boey, Sasha Boey, Sasha, Sasha Boey. Şimdi Icardi, Icardi, Icardi geliyor. Icardi verdi pasını Sasha'ya. Sasha Boey.
Ya atamadık. Ve arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Arkadaşlar beğendiyseniz bu videoyu arkadaşlar biraz kesiyoruz. Arkadaşlar bu videoyu da beğendiyseniz eğer like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.